Arkadaşlar bugün sizlerle Paranormal Territory 2'yi oynuyoruz. Çok hızlı konuşuyorum çünkü çok hızlı oynamamız gerekiyor. Geçen sefer anahtarı hiçbir yerde bulamadık. Pis oyun vermedi. Pis oyun. İnşallah bu sefer verir çünkü oyun hatasıydı o. Oh. Yine aynı sürmesin ya. Oh. Cam kırıldı tüh. Oradan ışıklı mışıklı ateş böcekleri maşallah. Bizi görmesi gerek. Av.
Kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun dayı? Dayı oradan çık.
Kaç kaç, geliyor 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 geliyor.
Sen ne manyaksın? Sadece heykel çalıyoruz kardeşim. Heykel çalıyoruz ya. 3 tane oldu. Bak 8 taneyi alıp gideceğiz.
He, ben size bu veririm ha.
Ver ver ver, şu meyveleri de alıyoruz. Oh çok güzel. Muza bayılırım. Muza bayılırım. Oo. Bütün patladı, ev yıkılıyormuş. Aa, tuvalet, şar, lavaboya çiş.
Sıçalım. <laughs>
Siz bakmayın. Tamam, işimiz bitti. Bakalım burada mı? Oh.
Yok. Aldık.
Alamadık. Oo. Oh. Şimdi direkt üst kata çıkıyoruz.
Direkt yüz kadar çıkalım.
Sen tam bir. Sen tam bir. Senin ben var ya.
Gördün bizi.
Hay ben senin.
Bizi gördün mü?
Evet. Biz de onu gördük hatta. Abi bak burada satranç var abi. Ben çok güzel oynarım. Pis, pislik, pis, pis, I am.
Hayır.
You did. You did. Pisliksin. Şimdi üst kata çıkacağız. Hızlı çekmemiz gerek. 20 dakika sınırlı bir süre verildi bize.
20 dakikadan kaç dakika kaldı? Hayır. Muhammed az sonra öleceğiz. 18 dakikamız kaldı.
Gelmez inşallah. İnşallah burada yok der kaçar. Granny gibi değil bu, ses yapamıyorsun. Her yere geliyor. Bir anda geliyor. AS gibi.
17 dakika kaldı.
Bırak dakika sayma, konuş.
Arkadaşlar korkmaya başlıyoruz. Korku oyunu zaten. Tamam ben.
Ay yer gıcırdadı.
Geliyor, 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 geliyor.
Dur bir dakika, bu nasıl bir fotoğraf lan? Piyano üstünde gül. Çok uyumlu bence de, evet evet.
Sana yere uyumlu lan.
Buradan bir kapı vardı, o kapıya ne oldu? He, bu çalışma odası.
Gel odaya girdin, ona gel odaya girdin.
Ay korkmaya başladım, bırak yapma. Oo burada. Bunu alırsak gelecek ama.
Mecbur almam lazım. Geliyor, geliyor. Altımızı yaptık lan.
Geliyor mu? Gelmedi. Tamam arkadaşlar.
16 dakika sonra.
Yedinciyi de bulmamız gerekiyor bu odada. Ama bu odaya geliyor ya. Ne yapacağız?
Oradan
Korkuyorum. O yüzden yapacağız tuvaleti.
tır edeceğiz. Tır.
Pırr, aa jacuzzi de varmış. Şaka, bu jacuzzi değil, değişik bir şey.
Banyoyu dır edelim. Banyoyu dır edelim.
Pırt pırt pırt, al bir daha banyo yapama. Şakalaşıyoruz ama birazdan.
Kaç, kaç.
Duyun mu sesi? Gelecek sesi. İşerim. Ya boş boşa zaman gidiyor.
Ben korktum lan.
Bırak bizi.
15 dakikamız kaldı.
Tuvaletiniz ne kadar temizmiş. Şar. Artık pis lan. Pırt. Ya gidemem ben oraya falan. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Korkak Muhammed. Granny'den korkmuyor. <laughs> Yok giremem.
Sen gir lan. Girersin.
Hayır kaçayım.
Tamam yanımda dur.
Tamamdır ya da özür dilerim.
Pislik niye girmiyorsun ya? Ben korkuyorum. 20 dakika geçti mi?
Daha geçmedi.
<laughs> Yanımda dur lütfen. Aa, çok korkuyorum.
15 dakika kaldı. 15 dakika. Bak. Bitti.
Korkuyorum. Hayır. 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 Yok ya, ışınlanma değişik olması lazım. Ya ışınlanmaz hemen girdik. Sal da gidek abi.
Gitsene, çık git.
Geldi mi?
Hayır. O ekran temiz oldu. Temize çıktık, bırak. Suçlarımız silindi.
Onun... Hayır. Bak hayır.
Daha var bırak. Bu saate bak, bu saate. Bu 20 olana kadar.
Buna da bakma.
Ona bakma ya.
Kaç. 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 Kaç.
Ne haber lan Trek, 50 kuruş versene.
Geliyor. Kaç kaç kaç.
Çok korkuyorum. 13 dakika boyunca burada duracağım.
13 dakika sonra.
Aa, zamanımız bitti. Hadi bay bay arkadaşlar. <laughs> What? Şaka şaka arkadaşlar, gitmeyin. Daha oyun bitmedi. Daha game over olmadı. Ya yine o ses geliyor.
Koş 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 koş.
O ayna. O bin.
Biz ne görünmük? Biz demek görünmeziz.
Biz vampir miyiz? Oo iyiymiş. Biz neredeyiz lan? Biz neredeyiz? Biz yokmuşuz, bırak, öleceğiz biz. Al, ev tamamen gidiyor.
Gel. Muhammed 12 dakika sonra. Bastı.
Ay yanlış yere gideyim.
Bura nere? Ne? O ne oldu?
Geliyor, bırak. Arkadaşlar geliyor.
Oy.
Ay kurtulamadık şu karıdan. Bırak bizi karı, biz başkasını seviyoruz. Ha bıraktı. Sağ ol karı. Kapı sesi geldi. Anladık, lavaboya gidiyorsun, anladık, kızların kişisel ihtiyaçları vardır, kaç. Kaç I am. You dirt, you pislik, you idiot. I am dead. Ya git git. Çok korkuyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Lütfen. Abi bak abi, biz dostuz abi.
Ha!
Evet abi, dostuz.
11 dakika sonra.
Dost dosta. Oha, bu ne lan? Ödüm koptu. Lütfen anahtar burada çıksın. Tüp var. Tüp olur mu abi? Sen çok havalı bir abisin. Aç. Aç hayır. Garajdan çıkamıyor muyuz lan?
Geliyor. Adam her tarafa telefon döşemiş la.
Bu ne bilmiyorum abi. Görüntülü kamera herhalde. Hani var ya, hırsızlar gelince şey oluyor. Hırsızı görüyorsun. Bakayım. Hele tipine bu.
1900 sanki.
Pek, bari nerede olduğunu bilsek. Birden ortaya çıkacak tamam.
Sesi.
Ay! Ay!
<laughs> Muhammed.
Ölüyorum. Kalp krizi geçiyorum. Bırak yanımda dur. Çok korkuyorum.
Korktum.
Sana sarılacağım. Canım arkadaşım.
Korona.
Boş ver korona. Ben sana sarılayım da sen bana sarılmayın mı?
Korona.
Çünkü korona varsa ben niye sana sarılayım?
Anahtar nerede?
Kapıyı açayım. Şar. Al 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 al.
<laughs>
Emre de tüküreyim, sana da tüküreyim. Ben burada ne geziyorum lan?
Evinizde iş yap. Evinizde de iş yap.
He, yürü git. Sen tam bir pisliksin.
Orada mı?
Koşarak gideceğiz galiba.
Çıkın. Az sonra önünüze çıkıyor. Şey. Ya özür dileriz abi. Ya zaten biz 8 tane bir şey bulup geri gideceğiz evinizden.
Ha, yapma lan. Şekil yapma lan bize. Ay, iyice korkmaya başladım.
Adam yaşlı lan.
<laughs> Deme. Şuradan bir ışık geldi.
Onuran yaşlı.
Pislik. Pislik adam. Adam değilsin. Sen adam mısın lan?
Sen bomsın.
Where is the key? Where is the key?
O ne demek lan?
Key nerede demek yani anahtar. Anahtarın yerini söyle. Barışalım ha? Affediyorum.
Bize geri zekalı zaten sana anahtarın yerini söylüyor.
Geri zekalı mısın lan? Anahtarın yerine niye söylüyorsun bana? Oha, oradan bir şey kıpırdadı.
10 dakika.
Anca 10 dakika sonra oyunu bitiririm ben. Ha, burada satranç oynamış. Bak ne güzel satranç oynayayım ben de. Şuraya oturan beraber oynayak. Ya da sen otur. Televizyon. La bir çocuk kanalı falan aç. Ne bileyim korku filmi aç. Onu izleyek. Bırak bizi. En azından korku filmine bakmayabilirsin. Sana bakmak zorundayız. Bitirene kadar da.
Oyun hiç güzel değil.
Kötü kadın. O ne? Üst kata çıkmamız gerekiyor.
Anahtar orada mı ki?
Evet.
Muhammed az dakikamız kaldı.
Burak ne yapan Burak, korkuyum zaten. Kapı açık. Oo. Yapma.
Muhammed öl.
Burak yapma. Sen niye yapıyorsun Burak? Burak Allah seni Burak.
<laughs>
Niye açıyorsun? Sen mi çıkarıyorsun lan o sesleri?
Yok ben çıkarıyorum. <laughs>
Burak sesin çok güzelmiş. Seninle çalışmaktan gurur duyuyoruz.
Kimle?
Seninle. Yürü git lan.
Bana mı diyorsun?
Hayır tabii ki de. Yanımdaki en sevdiğim arkadaşıma diyorum.
<laughs>
Uyudu. <laughs> Keşke ben de bakmayabilsem. Arkadaşlar video için canımı tehlikeye attım. Lan yüzüme kapattı.
Ama bu görünmez sanki ya. Umarım ölürsün. Bu bizde oyun oynuyor gerçekten mi?
Umarım ölmem.
6 dakika sonra.
Ay ayakkabı. Adidas. Oo.
6 dakika sonra.
Adidas mı giyiyorsun lan sen? Biz Adidas giymiyoruz abi.
Biz tam o giyiniyoruz.
Nerede bu? Nerede bu? Radyoda bozuk aman.
Bizi zenci diye kalmadılar radyolar.
Burada mı yoksa? Burada yok.
Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok. Geçen seferki gibi 10 dakikayı aramaya ayırmayak. Zaten video çok uzun oldu diye tekrar başlattık. Çünkü anahtar yoktu.
Anahtar hiçbir yerde yok.
Hayır Muhammed. Süre azalıyor.
Ya boş ver süreyi. Biz hayatta kalacağız mı onu düşünüyoruz şu an.
Boş ver. Hayatta kalma, öl öl. West tutul.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse serinin şaka şaka. 10 like gelirse serinin devamı değil ama 10 like atmazsanız daha video gelmez. Bugün için de 10 like at.
100 bin like atarsanız videonun
100.000 like atarsanız devamı gelecek. Eğer yaşarsak tabi. Yaşar abi ne yapıyorsun?
yani devamı gelmeyecek.
Ya bir gün gelir illaki. 50 yıla gelir.
50 yıl sonra. Aa, gelmedi.
Sen ne kadar pisliksin.
Muhammed 4 dakika, 2 dakika kaldı.
Saçmalama. Burada 4 dakika var daha. Tam daha 4 olmadı hatta. Ya ver bize artık.
Verme.
Oha, anahtar. Arkadaşlar bulduk. Kurtulduk.
Muhammed anahtarı buldum.
Bir de birden kapının önüne çıkıyor.
Daha çıkarsa yaşamam.
Yaşamayacaksın zaten çıkarsın.
Koş Muhammed, kaç kaç.
Oh hayır, arkanı dönme. Dönme arkanı. Hayır.
Aptal gerizekalı.
Mal. Niye dönüyorsun arkanı? Ha öldük. Aa bu ne? Bu ne lan? Canavar varmış evde bir tane de. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı, artıdan yorum atmayı unutmayın. Bu ne lan? Yürü git lan. Sapı sapı şeyler. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.